bin dokuz yüz doksan iki yılı Roma Lazio maçı. İşte Roma'nın kadrosu. bir numara kalede Zinetti, iki numara Bonacina, üç numara Carboni, dört numara Aldair, beş numara Benedetti, altı numara Comi, yedi numara Mihailovic, sekiz numara Hessler, dokuz numara Carnevale, on Giannini ve on birde Rizzitelli kadrosuyla yer alıyor ve şimdi Lazio gelecek ekranlara. İşte taraftarlar. Lazio'nun kalesinde bir numara Fiori, iki numara Bonomi, üç numara Favalli, dört numara Bacci, beş numara Gregucci, altı numara Cravero, yedi numara Fuser, sekiz numara Dol, dokuz numara Winter, on numara Gascoigne, on bir numara Signori ve antrenör Dino Zoff. Top orta alanda, işte Dino Zoff, efsane İtalyan yetmişli yılların kalecisi ve antrenör. İşte taraftarların coşkusu. Roma takımı hakemin düdüğünü bekliyor. Hakem neyi kontrol ediyor? Kameraman alakasız bir alt açıyla bizlere futbolcuların bacaklarını göstermeyi tercih ediyor. Evet, vuruş yapıldı ama bu esas başlama vuruşu değil. Hakemin düdüğü gelmediği için çocuklar soğumasın diye Roma takımı bir mahalle arası gibi, mahalle maçı arası gibi pas yaptılar ve esas düdük şimdi geldi. Roma takımı orta alanda paslaşıyor. Hemen ıslıklar geldi tribünlerde. on numaralı Romalı isim içeri girmeye çabalarken evet, topu eline aldı çünkü hakem durdurdu. Kameraman ilginç açılar seçiyor. Arkadaki taraftarların coşkusunu görmek mümkün. Orta alanda bir pas çıkardı ama Lazio savunması aldı. Lazio oyuncunun şu an pası. Evet, orada yine bir şeyler oldu. Top yine Roma'da. Roma takımı atak yapabilecek mi? Arkadan bir müdahale. Oyuncu yerde kalınca hakem evet ellerini kaldırdı ve faulü verdi. Rejide Roberto Gambuti var. Roberto Gambuti'ye buradan daha dikkatli olmasını, iyi görüntüler seçmesini, aksi takdirde gözlük takmasını söylüyoruz. Evet. Top yine Roma'da. Bir türlü kaleye gelemediler. Evet, bir pas denemesi, o da dışarıda. Rezalet bir başlangıç.